Merhaba değerli dostlar, can yoldaşlar. Şu anda Ankara'dan İstanbul'a doğru yola çıktık. Bolu tünelini geçtikten sonra Türsan tesislerinde mola verdik ve kar yağışı başladı. Gördüğünüz gibi kapkaranlık. Daha henüz yeni başladı kar. 5-10 dakika oldu. Daha da şiddetleneceğini düşünüyorum. Şu anda yol açık, henüz açık. Hiçbir sıkıntı yok çünkü kar yağışı yeni başladı. Bir 15 dakika falan oldu. Tünelden çıktığımızda henüz kar yağmıyordu ama yaklaşık bir 10 kilometre sonra başladı. Zaten 18-20. kilometrede de Türsan tesisleri var. Güzel kar görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ilerleyen dakikalarda ne olur bilmiyoruz. Belki yollarda da kalabiliriz. Çünkü kar her dakika şiddetini arttırıyor. Henüz yerlerde bir kar tutma olayı yok ama gördüğünüz üzere şiddetli bir şekilde kar yağışı devam ediyor. Bolu Dağı'ndan şimdilik bu kadar. Can dostlar, kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere.